O boşluğu değerlendirecek.
Böyle bir plan yani.
Bu arada Kayseri'ye gideceğiz sevgili seyirciler. Murat Onur bizi bekliyor. Kayserispor, Trabzonspor mücadelesi öncesinde son gelişmeleri aktaracak. Murat Onur, söz sende.
Teşekkür ederim Kerem Can Bolat. Evet, Kayseri'deyiz. Kayserispor bugün aslında kendi sahasında önemli bir karşılaşmaya çıkacak. Karadenizli Trabzon ekibini konuk edecek. Kendi sahasında saat 19'da başlayacak karşılaşma. Şu an itibariyle Kayseri'de kapalı bir hava var. Aslında hepimizin bildiği gibi iki gün önce Tokat'ta yaşanan depremde Kayseri ili de etkilendi. Kayseri'deki vatandaşlar da o depremi hissetti. Ancak bu maça Karadeniz ekibinin çıkacağı deplasman maçına bugün ilgi olması bekleniyor. Evet, saat 19'da başlayacak karşılaşma her iki takım da oldukça önemli. RHG Türk Enerji Stadyumunda Kayserispor ile Trabzonspor karşı karşıya gelecek. Ligde üçüncülük iddiasını korumak isteyen Bordo Maviller alt sıralardan kurtulmak isteyen rakibi Kayserispor karşısında sahadan mutlak galibiyetle ayrılmak istediğini söylemekte fayda var. Tabii bu maç öncesi topladığı 37 puanla ligin 14. sırasında bulunan Kayserispor son 5 maçında da galip gelememiş durumda. Galibiyet hasretine de bir yandan aslında son vermek istiyor. Bu maçların galibiyet hasretine son vermek isterken tabii Sarı Kırmızılar bu maçların üçünden mağlup ayrılmış durumda. 5 maçlık seride ise sadece bir gol atabildi Kayserispor. Gol yollarında sorun yaşadığında söylemek istiyorum. Tabii Trabzonspor ile oynadığı son iki maçtan da galip ayrıldığında söylemek de fayda var. Sezonun ilk yarısında Trabzon'da oynanan karşılaşmada tek golle galip gelmişlerdi Kırmızı Kayserisporlu takımı. Tabii iki maçtan da galip ayrıldığında söylemekte fayda var. Bordo Maviler ise bu stadyumda oynadığı son 9 maçtan mağlup olmadı. Geçen sezon burada oynanan karşılaşma 2-1 Karadeniz ekibinin üstünlüğü ile sona ermişti. Sarı Kırmızılı ekibin savunma hattında da aslında ciddi eksikler var. Özellikle Julian geçtiğimiz günlerde menisküs ameliyatı oldu ve bu sezonu kapattı. Diğer yandan Majid Hosseini de ve Uzudommi de sakatlıkları nedeniyle bugünkü karşılaşmada kadroda yer alamayacaklar. Sol bek var biliyorsunuz, Kayserispor'un önemli sol beklerinden bir tanesi Lionel Carole'nin de durumu maç saatinde netlik kazanacak. Bir diğer eksik oyuncu ise İranlı orta saha oyuncusu Ali Karami. Kayserispor'un bu kadar eksiğin olmasına rağmen bugünkü hedefi bu maçtan 3 puan alıp düşme hattındaki o gerilerdeki sıralardan üst sıralara doğru yükselmeyi hedefliyor. Tabii önemli bir karşılaşma saat 19'da başlayacak. Karşılaşmayı da Çağdaş Altay Düdük yönetecek. Süper Lig'in 30. haftasında Bugün sahasında Trabzonspor'u konuk edecek. Tabii ligde 5 haftadır kazanamayan bir Kayserispor demiştim. 37 puanla 14. sırada yer alıyor ve işte düşme hattından da kurtulmayı hedeflediğini de söyleyebilirim. Tabii hemen biraz Trabzon cephesine bakmak istiyorum. Trabzonspor Süper Lig'in 33. haftasında konuk olacağı Kayserispor'dan mutlak galibiyet almak istiyor. 52 puanı bulunuyor. 3. sırada yer alıyor. Geçen hafta biliyorsunuz Sivasspor maçı vardı. Çok önemli bir karşılaşmaydı. Sivas'a 1-0 mağlup olmuştu. Aslında o maça baktığım zaman Trabzonspor'un güzel oynadığını gördük. Ancak tek golle Sivasspor maçı kazanan takım oldu. Tabii bunu telafi etmek istiyor bir yandan da Trabzonspor. Özellikle çarşamba günü Ziraat Türkiye Kupası yarı finalinde sahasında oynayacağı Karagümrük maçı öncesinde de bir yandan moral bulmakta istiyor. Tabii özellikle Karadeniz devinin deplasmanı sevdiğini de söylemek istiyorum. Abdullah Avcı ile iç sahada daha az puan toplamış durumda. Karadeniz ekibi tecrübeli hocanın gelmesinin ardından iç sahada oynadığı 12 lig karşılaşmasında 6 galibiyet, 1 beraberlik ve 5 mağlubiyet sonucunda 19 puan elde ettiler. 12 dış saha sınavında ise 6 galibiyet, 3 beraberlik ve 3 mağlubiyet yaşandı. Bunlarda da 21 puan toplayarak iç sahada yani dış saha deplasmanı iç sahada sollamış durumda. Hemen bir bilgi vereyim Karadeniz ekibiyle ilgili, Trabzonspor'la ilgili. Özellikle Mısırlı kanat oyuncusu Sivasspor maçında biliyorsunuz sakatlanmıştı. Onun için kadroda yer alamadı. Trezeguet sol bacak arka adalesinde meydana gelen yaralanma nedeniyle zaten tedavi sürecinde devam ettiğini söylemek istiyorum. Özellikle Kayserispor'un teknik direktörü Bordo Mavilerin eksik futbolcusu Burak Yılmaz hakkında konuştu. 2011-2012'de Trabzon'da gol krallığı yaşayan eski futbolcu bu kez teknik direktör olarak rakip olacak Karadeniz ekibine ve genç hoca Karadeniz devinin formasını 5 sezon giyerken 124 maçta 86 gol atıp 12 asist yapmıştı. Tabii 3 oyuncusu şu an itibariyle sınırda olduğunu söylemekte fayda var. Trabzonspor'da Kayserispor maçı öncesinde 3 oyuncusu sarı kart sınırında yer alıyor. Bordo Mavililerde Uğurcan Çakır, Eren Elmalı ve Bania'nın üçer sarı kartı bulunuyor. Bu oyuncular Kayseri'de eğer kart görecek olursa Gaziantep maçında forma giyemeyecekler. Aslında Süper Lig'de 43 kez karşı karşıya geldi her iki takım ve her iki takım maçlarında 25 kez Trabzonspor kazanırken 9'unda Kayserispor kazandı. 9 maçta ise beraberlikte sonuçlandı bu periyotta. Fırtına fileleri 76 kez sarsarken kalesinde 46 gol gördüğünde söylemek istiyorum. Hemen isterseniz kısaca ben size muhtemel 11'leri vereyim bugün akşamki karşılaşma ile ilgili. Kayserispor kalede Bilal'le çıkacak. Vetsios, Bourabia, Ramazan, Hasan Ali, Arif, Gökhan, Cardoza, Boaken, Suhu Korov ve Ayton 11 ile karşılaşmaya çıkması bekleniyor. Trabzon'da ise Karadeniz ekibinde ise kaleye Uğurcan'ın koruması bekleniyor. Meunier, Mendy, Denswil, Eren, Berat, Umut Güneş, Barti, Visca, Pepe ve Onuachu 11 ile bugünkü karşılaşmaya çıkmasını bekliyoruz Karadeniz ekibinin. Evet, saat 19'da başlayacak karşılaşma. Artık stadyumda tüm hazırlıklar tamamlanmış durumda. Çağdaş Altay bugünkü karşılaşmada forma maçı yönetecek Çağatay Altay ve bizler de Aspor ekipleri olarak şu anda Kayseri'deyiz. Hava aslında iyiden iyiye rüzgarla da bizleri bile neredeyse yerimizden titretmeye başladığı güzel hava yok şu an itibariyle Kayseri'de. Oldukça kapalı bir hava ve rüzgarlı bir hava var. Bakalım maç saatinde gelişmeleri de an be an aktaracağım söyleyelim. Sözü size bırakalım Kerem Can Polat.
Teşekkür ediyoruz Murat Onur'a. Bu arada İstanbulspor Karagümrük karşısında Racing Koli'nin kaydettiği golle 1-0'lık üstünlüğü yakaladı. Bir offside beklentisi vardı Karagümrüklü oyuncuların. Ben tekrarı göremedim ama yardımcı hakem orta noktaya doğru hareketlendi. VAR'da pozisyon mutlaka kontrol edilecek. Şu anda İstanbulspor'un Racing Koli ile 1-0'lık üstünlüğü var. Açıkçası ben şaşırmadım. Maçı takip ettiğim süre içinde bunu söyleyebilirim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Aynen. Aynı şeyi aslında hep beraber de konuştuk. Yani topa sahip olma oranı yüksek ama ceza sahası içine girişleri
Gol de geçerli bu arada. Skor 1-0, dakika 86.
İstanbulspor'un daha etkili diye az evvel söylemiştik.
Evet.
Çünkü yok, giremiyor enteresan bir şekilde ve iyi savunuyor tabii. Bu sadece onların girememesi değil, İstanbulspor'un da.
Şimdi Güven vurdu, top ağlara gitti, 1-1.
Hadi buyurun.
Güven Yalçın'la Karagümrük eşitliği yakaladı. Hakikaten ikinci yarıda neredeyse net bir fırsatı yoktu Karagümrük'ün. Burada da şut açısı çok dardı Güven'in. Buna da hani çok net bir pozisyon demek imkansız ama yaptığı vuruşla Güven topu ağlara gönderdi. Penaltı kurtaran Alpar'da da kurtardığı penaltı oranla çok daha kolay bir gol yemiş oldu. Bir anda goller gelmeye başladı İstanbulspor Karagümrük mücadelesinde.
Ama uzak direğe gitti Kerem. Hani tam uzak direğin içine vurdu
Evet. İyi yere gitmiş.
Yani bu burada top ben gol olacağım demiş.
yani. Pis top.
Öyle görünüyor yani ama atmadığınız şutların hiçbiri gol
Evet.
Gol olmaz.
olmuyor.
<laughs> Evet.
Oyunda başladı yeniden. Evet. Bir anda eşitledi skoru Karagümrük. Üst üste geldi goller. Acayip bir son bölüm bizi bekliyor gibi görünüyor. Dakika 87.
Güven'i ilk milli takıma davet ettiğimizde işte Duisburg'da bir turnuvadaydı böyle. Yine böyle enteresan çalımlar atan, Goller atan bir oyuncuydu.
Karagümrük yine etkili geliyor. 87. dakikadayız. Karagümrük Feghouli ile ceza alanında. Feghouli'nin pası sol tarafa, yerden gönderilen bir top. Savunmadan müdahale geldi. Son bölüm çok heyecanlı olacak.
Evet.
Buyurun hocam, Güven'den bahsediyorduk.
Evet, yani Güven böyle enteresan vuruşları olan, enteresan özellikleri olan bir oyuncu. Biz onu zaman zaman sol kenar, 10 pozisyonu, forvet buralarda çok kullandık. Şu anda da sola yakın oynuyor. Bir kanat forvet gibi ki iyi yaptığı işlerden birisidir. Dediğim gibi atmadığınız şutların hiçbiri gol olmuyor. Bu Michael Jordan'ın lafıdır. Atmadığım şutların hiçbiri sayı olmuyor diye.
Doğru.
Biz de buraya getirdik gerçekten. Bu arada kalecisi de benim de 10 yaşından 12 yaşından beri şu an golü yiyen kaleci. Ve böyle biraz Alpar'da Galatasaray'dan talebimizdi.
Alpar'da.
Böyle küçük de bir geçmişe gidiş oldu benim için. Ama şu saatten sonra yani son 10 dakika en etkili atakları yapmaya başladı her iki takımda.
Bir anda tempo arttı. İstanbulspor yine etkili geldi.
Ve Vefa.
Kafa vuruşu, top dışarıda. Korner beklentisi var. İstanbulspor'un hakem kale vuruşunu işaret etti.
Hocamın tarif ettiği oyuncu gol noktasını az önce oyuna girdi ya. 8 numaralı altyapıdan
Evet, Vefa.
Vefa.
tanıdığı oyuncu gole gitmiş.
Evet, gole yakın bir oyuncu.
Yani hoca ona gol at diye atmış sahaya.
Yani burada tavrını belli etti aslında Osman Hoca.
Evet.
Skoru da aldı ama genelde de bilirsiniz gol attıktan sonraki ilk 2-3 dakika çok gol yenilen dakikalardır. Yani burada çok temkinli olmak lazım.
Doğru.
Santra başladığında İstanbulspor savunması hala yerleşme için konuşuyordu birbiriyle. Oradan faydalandı Karagümrük'te.
Son bölüme gidiyoruz bu mücadelede. 89. dakika. Selahattin Kınalı, nasıl bir son öngörüyorsunuz?
Valla öngördüğümüz gibi aslında devam ediyor.
Sanki
Karagümrük ailecek saldırıya çıkıyor.
bir gol daha olabilir.
Öne çıkıyor.
Kim atar ama onu tahmin etmek kolay değil ama.
Muhtemelen 5-6 dakikalık bir uzatma olacak.
İstanbulspor bunu atarsa Vefa atar.
Birkaç pozisyon daha görürüz.
Atarsa Vefa atar dedi Nedim Hoca İstanbulspor için.
Artı birler çok tehlikeli oluyor böyle pozisyonlarda. Herkes birisiyle eşleşiyor. Vefa arkadan oraya katılmayı seven bir oyuncu. O açıdan gol şansı yüksek olabilir orada.
Feghouli biraz oyun kontrolünü Karagümrük'e aldı tekrar o girişiyle ama Karagümrük'te herkes bir an önce şut atmanın derdinde.
Evet, şimdi de uzaklardan bir vuruş geldi.
Evet.
Top dışarıda, ceza alanı dışından Flavio Paoletti şansını deneyen oyuncuydu Karagümrük'te.
Feghouli ne kadar müsait.
Yani aceleyle paniği karıştırmış durumda.
Çabuk oynamaya, evet.
Evet, aceleyle çabuk karışmış.